yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe. Bu hafta teknoloji ürünleri A yüz bir'de yirmi bir bin lira altmış beş inç dört K akıllı T V. on bir bin lira elli inç dört K akıllı T V. on yedi bin beş yüz lira elli inç dört K akıllı T V. dört bin sekiz yüz lira otuz iki inç akıllı T V. on bin lira kırk üç inç Full H D akıllı T V. beş bin lira yüz yirmi sekiz gigabayt akıllı telefon. dört yüz kırk lira ve iki yüz elli lira T V S kulaklık. altmış lira ince ve kalem pil sekizli paket. dört yüz lira epilatör. altı yüz lira saç şekillendirici. dört yüz lira saç maşası. dört yüz kırk lira epilasyon seti. iki bin lira air fryer. yüz yirmi lira şarjlı su pompası. dokuz yüz lira çay makinesi. bin yüz lira davul fırın. üç bin beş yüz lira koltuk ve halı yıkama makinesi. sekiz bin lira robot süpürge. bin üç yüz lira dik süpürge. beş yüz lira vücut şekillendirme makinesi. bin lira seramik taban ütü. dokuz bin dört yüz lira dokuz kilo çamaşır makinesi. on dört bin altı yüz lira No Frost buzdolabı. sekiz bin lira dört program bulaşık makinesi. beş bin yedi yüz lira derin dondurucu. altı bin altı yüz lira siyah cam ankastre üçlü set.